O arada Kiev'de kendi silahlarını geliştirmeye devam ediyorlar. Sadece bir yıl içinde Ukrayna'nın insansız hava araçlarının menzili iki katına çıkarak 500 kilometreden 1000'e yükseldi. Başlıca modeller arasında UT adlı insansız hava aracı bulunuyor. Onun maliyeti yaklaşık 55 bin dolar ve bu, Rusya'nın onları düşürmeye çalıştığı hava savunma sistemlerinden onlarca kat daha ucuz. Daha geniş menzil, Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine Rusya'nın derinliklerine kendi başlarına saldırı düzenleme ve savaşın coğrafyasını değiştirme imkanı veriyor. Artık Rusya Federasyonu'nda güvende olmak mümkün değil.
O Rus askeri makinesini zayıflatmayı ve Moskova'yı savaşı daha hızlı bitirmeye zorlamayı amaçlayan, iyi hesaplanmış, hassas ve akıllıca bir kampanya. Gelecekte Ukrayna'nın uzun menzilli cephaneliği bir caydırıcılık paketi ve yeni bir Rus saldırganlığına karşı garanti olarak hizmet edecek. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaş geldiği yere geri dönüyor. Ve bu adil. Kremlin'de bunu ne kadar çabuk anlarlarsa tek mantıklı kararı, yani bu savaşı bitirmeyi o kadar hızlı alırlar. Andriy Sybiha, Ukrayna Dışişleri Bakanı.
Ukrayna'nın geliştirilmiş uzun menzilli saldırı yetenekleri gerçek zarar veriyor, bu da Kremlin'i yakıt ithal etmeye ve ihracatı sınırlamaya zorluyor, dedi Ukrayna Cumhurbaşkanı.